Kıymetli dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu haftaki konuşmamızın ana konusu Türkçemiz olacak. Zira 13 Mayıs Karamanoğlu Mehmet Bey'in o meşhur fermanını yayımlamasının sene-i devriyesi. Haddizatında sohbetlerimizin ana kaynağı olan Dîvânu Lugâti't-Türk'ü meydana getiren Kaşgarlı Mahmut bir Türk dili sevdalısıdır. Onu rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Kaşgarlı Mahmut dile öyle bir önem verir ki ona göre erdem başı tıldır. Yani bütün insani özelliklerin toplamı olan erdemin tepesinde dil kabiliyeti durur. Ve insanı insan yapan özellikleri Kaşgarlı Mahmut eserindeki şu atasözüyle dile getirir. Kişi sözleşü, yılkı yıtlaşü. Bugün de görülen bu atasözüne göre insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşabilirler. Fakat bu konuşmanın bir ölçüsü vardır. Türk kültüründe eski Türkçe metinlere baktığımızda sözün üç cephesini görürüz. Birinci cephesine tıl derler. Tılın kapsama alanı içerisinde söyleyenin ifadeye taşıdığı o kelimeler yer alır. İkinci cephesi söz cephesidir. Söz cephesi söyleyeni ve dinleyeni bağlar. Üçüncü cephesi ise sav cephesidir. Sav cephesinde söyleyen, dinleyen ve şahit olan o ortaya konulan konuşmanın etkisinde bir şekilde paydaştırlar. Onun için söz, laf ve kelam üzerinde Türk kültürü bir gelişim çizgisi göstermiştir. Ve Kaşgarlı Mahmut bu sözün kıymetine binaen şöyle bir atasözünü nakletmişti. Demişti ki, kuruk kaşık agızka yaramaz, kuruk söz kulakka yakışmaz. Kuru boş demek eski Türkçe'de. Demek ki boş kaşığın ağza bir faydası yoktur. Boş sözün de kulağa bir yararı olmaz. Pekala, sözü boşluktan çıkartacak şey nedir? O bilgidir. Ve Kaşgarlı Mahmut atalardan şöyle bir söz nakleder. Der ki, ula bolsa yol asmaz, bilik bolsa söz yasmaz. Yani işareti olan, elinde parolası olan yolunu kaybetmez ve bilgiyle işlenen söz isabetli bir şekilde muhatabına gerçekleri aktarır. Ve Kaşgarlı Mahmut bu bilgiyle bezenmiş sözün sahiplerinin en iyi meclislerde ağırlanacağını ifade etmek, sosyal statüsünün en üst noktaya taşınabileceğini göstermek için şöyle bir söze müracaat eder. Der ki, savın sağrakka tegir. Yani söz ile beyler meclisine erişilir.
Ve bu mecliste itibar kazanmak istiyorsanız der ki alp çerikte, bilge tirikte. Yani yiğit ordu içerisinde kendini belli eder, bilge de meclislerde birikimini ortaya koymakla şahsiyetini öne çıkartır. Evet, bilge oluş başka bir şeydir. Bilmiş oluştan bilge oluş ayrılır. Her bilgi sahibi bilge değildir. Bilgi belki sizi bilmiş yapar ama bilge yapamaz. Dile böylesine önem veren Kaşgarlı Mahmut, milli benliğin ölçüsü olarak dili görmüştür ve milli benliği kaybetmemek adına insanlara atalarının nasihatini aktarır. Bu nasihatler içerisinde başkalarını körü körüne taklidi, başka toplumların körü körüne izinde yürünmesini eleştirerek şu sözü nakleder. Der ki, karga kazga ötkünse butu sınur. Yani karga kaz gibi davranmaya çalışırsa bacağı kırılır. Onun için benliğinize uygun olarak hareket etmek gibi bir tutum benimsemek durumundasınız. Ve bunu milli benlik üzerinden şöyle ifade eder. O Türklerin Farslarla yakın olduğu dönemde milli benliği korumak adına kılıç tatıksa iş yunçır, er tatıksa et tunçır. Yani kılıç paslanır ise işler geride kalır. Kişi, er, adem, Türk ademi, Türk insanı Farslara özenirse onun benliği yıpranır der. Sözlerime dil konusunda muazzam eserlerimizden bir tanesi olan, dile muazzam bir önem veren Kutadgu Bilig'ten iki beyit naklederek son vereceğim. Kutadgu Bilig'te şöyle ifade edilir. Kişik til agırlar, bulur kut kişik. Kişik til ucuzlar, barır erbaşı. Yani insanı dil hürmete layık kılar ve insan diliyle saadet bulur. Ama bunun tam tersi de söz konusudur. Konuştuğunuz meseleler sizi hafife alınmaya sürükleyebilir ve bu yüzden de başınızdan musibet eksik olmaz. Bir diğer beyitte de der ki, ukuşka, bilikke bu tılmacı til, yaruttacı erni yoruk tilni bil. Yani anlayışa ve bilgiye tercüman bu dildir. İnsanı aydınlatan dil erdemidir. İşte bu duygu ve düşünceler içerisinde hepinizi saygıyla selamlarken laftan kelama uzanan sözün kıymetini bilmeniz temennisiyle kalın sağlıcakla diyorum.